Wu Zetian, Çin tarihindeki ilk ve tek kadın imparator. Tang Hanedanlığı döneminde hüküm sürdü ancak hikayesini olağanüstü yapan şey, gücü sadece perde arkasından elinde tutmamasıydı. Kendini imparator ilan etti ve kendi hanedanlığını kurdu. Zhou Hanedanlığı, milattan sonra 690'dan 705'e kadar Tang yönetimini geçici olarak kesintiye uğrattı. Başlangıçta İmparator Taizong'un bir cariyesiydi. Daha sonra oğlu İmparator Gaozong'un imparatoriçe eşi oldu. Onun ölümünden sonra kukla imparatorları tahta geçirerek fiilen yönetimi devraldı. Ta ki kendisi resmen iktidara gelene kadar. Wu Zetian zeki, stratejik ve acımasız bir yöneticiydi. Rakiplerini ortadan kaldırmak ve gücü pekiştirmek için gizli polis, gözetim ve propaganda kullandı. Tartışmalı yükselişine rağmen yetenekli ve etkili bir yöneticiydi. Liyakat sistemini destekledi, sınav sistemini geliştirdi, imparatorluğu genişletti ve Taoizm yerine Budizmi destekledi. Ayrıca kültür ve eğitim üzerinde güçlü bir etkisi oldu, tarihi eserler sipariş etti ve sarayda ve toplumda kadınların rollerini destekledi.